Değerli kız kardeşlerimiz var ama İstanbul stüdyomuzda da çok sevdiğimiz Şaheste Aşık Kutlu. Şahiste teyzemiz bizim için çok kıymetli.
Var.
Hoş geldin Şahiste teyzeciğim.
Sağ olun. Hoş bulduk, sağ olun.
Geçen hafta Şahiste teyze geldi. Yayınlarımızdan sonra bana bir buket çiçek getirmiş. Hayatımda aldığım en kıymetli çiçekler onlardı.
Sağ ol. O az bile sana.
Canım benim.
Sen o nottaki gibisin.
Çok da...
Not yazdım ya.
Ay canım. Evet, not yazmış.
Sen hem hürü hem meleksen dedi.
Maşallah.
Ay canım benim, o kadar tatlı ki.
Hı.
Şahiste teyzemizle neden bu konuyu biraz birleştirdik diyeceksiniz. Şu yüzden Şahiste teyzemizin evlatlarıyla ilgili sorun vardı. Mertcan Bey de zaten o gün aramızdaydı.
Evet.
Bir tanesine bir tane.
Bir tanesi, evet, bir tanesi diyor ki benim mallarımı diyor almaya çalışıyor. Benden izinsiz kiracılar veriyor. O bu derken efendim bir şeyler olmuş, ne olduğunu anlamamış. Bir duyduk ki biz Şahiste teyzemizi hastaneye kaldırmışlar.
Ya en büyük.
Neden hastaneye aldılar seni Şahiste teyze?
O günleri hiç unutamıyorum Pınar Hanım. Şimdi yalan yok. Benim işte yalanım yok. Yaptım. Şimdi içtiğim tütün içirem ya affedersin. O içtiğim camın önüne getirmiş internet kablosunu asmış.
Anacığım kulaklığını kapatır mısın? Evet.
Verilen kira. Zaten sürtüşürük. O kadar boş duvarlar var ki sağda da var, solda da var.
Hı.
Evet.
Oraları asmamış oraya. Ben de buraya geleceydim o gün için.
Hı hı.
Dedim tütünümü bir daha içeyim de sonra gideyim, orada içemem diye.
Tütün maddeleri sağlığa zararlı.
Evet. Zararlı, evet bilir.
Söylemiyoruz onu.
Sonra çıktım ki o hemen gittim makas aradım bulamadım bıçağla kestim.
Bıçakla kabloyu kestin.
Kestim. He, incecik bir kablo zaten. Bir şey.
Niye kestin teyze?
Bilmiyorum işte markete inir onlar
Sinir olmuş o kabloya.
Ha, sinirlendin.
sürtüşmeli ya ize.
Evet.
Sinirlendi.
İstemiyorum yani onlardan.
İstemiyor kadın.
Evet.
İstemediğimden ben saklamıyorum. Ondan sonra 10 dakika sonra daha sigaram bitti. Ev içeriye dön.
Tütün maddeleri sağlığa zararlı.
Ay pardon.
Söyleme, boş ver ne olduğunu.
Ha, o bitti içeriye döndüm.
Ha, bitti, içeri girdin.
Kapı güm güm vuruldu. Kim o dedim. Aç dedi senin kafanı ezeceğim.
Kim diyor onu sana?
O marketin sahibi bir bey.
Evet.
Kiracı mı?
Kiracı.
Hı.
Niye dedim ezirsen, niye internet... Ben de öğreneyim ne yaptığımı, suçumu, yalan yok.
Hı.
Ben yaptım, ben inkar etmiyorum.
Evet.
Dedi ki niye sen kablomu kestin? Niye yaptım dedim. Niye dedim kapı arkasında konuşuruz. Niye dedim sen başka yer mi yok? Sağda boş, solda boş getirdin camımın ortasına dedim.
Ha, niye ortadan geçiriyorsun?
İyi yaptım dedi. Oğlundan konuş. Hayır dedim oğlumla da konuşurum seninle de. O verdi ya hep onu süreceğim. Ondan sonra yine yumrukluyor. Nasıl gücü yettiği kadar yumrukluyor. Telefonum da yanımda bastım şeyi.
Polise. Ondan sonra behen ağır kelimeler konuşur. İki tane de bayan var. Çift evli kendisi. İki evli, iki evli.
Allah Allah.
Onlarla gelmiş kapıya. Ben de dedim seni şimdi karakola dedim polise basıram dedim nasıl kapıma yüklerim. Böyle değil ki ben resmen aç kapıyı kafanı ezeceğim. Ben bilir mi sen nereli?
Tehdit ediyor seni.
Tehdit edir, Cideliymiş. Cideli mi, Cideli mi? Diyarbakır'ın neresi, Cidesi mi bu?
Cizre mi?
Cizre değil ya şey Liceli.
Niceli, ölmüşüne rahmet avukat.
Liceli. Lice.
Neyse ben girdim içeri. Azıcık durdum durmadım kapı yine vuruldu. Aç polis. Dedim açmayacağım, maşayı açtım. Hadi dedi karakola gideceksin. Niye dedim? Dedi ki niye kabloyu kesmişsin? Sen mi kestin? Kestim dedim. Saklamıyorum yalan.
Saklamıyor ki Şahiste teyze.
Evet.
He, saklamıyorum ben. Niye saklayayım yaptığım iş? Onlar saklıyorlar. Ondan sonra gideceksen gitmeye dedim. Karakola gelip ne yapacağım dedim. Defalarca geldim 3 senedir. Nasıl başımı, ne çare bulursunuz? Ben isterim ki benim dükkanımdan çıksın, istemiyorum onları.
Hı. Hı hı.
Benden ya da gelsin konuşsun. Defalarca ben şey yaptım.
Ben hallederim, sen konuş. Heh.
Defalarca ben ona uyardım. Evinin kapısına kadar gittim. Hanımına söyledim, ona söyledim camdan aşağı. O bir tek laf atır oğlumun üstüne. Oğlum zaten benden kaçır. Telefonlarımı açmıyor. Bir şey yok. Gelirsen gelmesen bir de baktım ki aynı cama gittim ki 3 tane ekip arabası gelmiş. Nasıl bağırırlar beyanattan yukarı, in aşağı, gel aşağı, niye yaptın, niye yap? Yapmayacağım, gelmeyeceğim dedim, zorlarsız yakarım kendimi dedim.
Yine yakacaktın kendini yani.
He yine yakacağım. Olur olmaz derken bunlar şeyi çağırmışlar, itfaiyeyi.
Evet.
İtfaiye geldi. Ben orada beni bir ara içeri gittim su içmeye, ağzım kurudu. Su içerken bir boş odam var böyle kullanmadım.
Hı hı.
O balkondan girdiler, geldi beni polis değil, polis mi bilmiyorum o
Polis aldı seni.
İtfaiye, itfaiye.
kargaş, itfaiye, o
İtfaiye geldi aldı.
Camdan itfaiye gelmiştir ha.
kargaşalıkta bilmiyorum ben.
Bayağı olay çıkmış yani
Evet,
Çok
Şahiste teyzeyi almak için.
ciddi bir olay olmuş.
he.
Polisler, itfaiye.
Senin
O nasıl?
Oo.
evinde yanıcı madde var mı teyze?
Kolonya var.
Ha, kolonya ile yakacaktın kendini.
He, kolonya yani.
Evet.
Ondan sonra bir ara fenalaştım öyle. Beni düşürdüler bayan platinli, o canımı acıttı.
Aa.
Ondan sonra kalktım neyse. Girdiler içeri, açtılar kapıyı zaten. Kilit yok zaten, şey var, kapı basılmış.
Tamam.
Beni indirdiler aşağı, böyle şey sorgusuz sualsız şey ambulansa bindirdiler.
Ha. İyi yapmışlar, ambulansa bindirmişler.
He, ambulansa bindirdiler neyse kimi kalbime tuttu, şey ettiler, damar açtılar, şudur budur.
Hastaneye mi gittin sen?
Tansiyonumu baktılar, kalbimi baktılar. Sen hastaneye ben gelmirem dedim. Ben hastanelik işim yok.
Hı.
Ben canım sıkılmış yapmışım. Ben hastaneye gelmirem.
Nasıl oldu?
Ee?
Canım sıkılmış, kablo kesmişim.
Bu
Beni hastaneye götüremezsin.
he.
<laughs>
Evimden de polisi alamazsın diyor.
Evet.
He.
Çünkü canı sıkıldı ve kabloyu kesti.
Ondan sonra bu sefer onu da duydum. Bak iyi bilin. Yani millet hep böyle şey derdinde. Bir beyine bir genç çocuğuyla bir hemşire ilgilenir ben.
Hı.
Hemşire dedi ki hanım istemir beye. Ha gidir mi?
Hı.
Dedi yok hanım. Genç kız dedi ki istemir dedi hastaneye gitmeye dedi. Ne yapmamız lazım? Bilmirəm ki dedi patron şimdi bize fırça atar. O ambulans devlet hastanesinden mi geldi, özel hastaneden bilmiyorum. Bak Pınar Hanım onu da söyleyeyim, dile getireyim yeter.
Ha.
Sustuk sustuk bitmiş. Ondan sonra o bey bir sinirlendi ben sanki şey yiyecek ben. Çek dedi şeyini.
Serumu.
Yok serum takmadılar.
Damar yolunu.
Damar yolunu. Hanım o kızcağız da çekti. Ben indim aşağı. İndim aşağı. Daha iner inmez iki tane polis koluma girdi. Haydi karakola. Böyle parsoniye yok, ev kıyafetiyim.
Ha.
Gittik karakola. Da.
Dur burada bir dur.
Heh, dur.
Bekleyelim. Çünkü şimdi bu hikayeyle birleşecek olan kısmı geliyor. Bak şimdi seni Ankara'da 4 tane genç kadınla tanıştıracağım. Ankara stüdyomuzda Güleser, Zeynep, Asiye ve Bayramiye Erdal kardeşler var.
Evet.
Samsun'da yaşıyorlar, Bafra'da. Ama orada ne olduysa bütün mahalle onların üstüne geliyor.
Evet.
Diyorlar ki bize gün yüzü göstermiyorlar.
Gör, izdirem ben. 2 gündür onu da izdirem.
Ha izliyorsun değil mi?
Evet, evet.
Tabii Şahiste teyzemiz sadık izleyicimiz.
Evet, sizin kanalın oldu bitti.
Ha dün gördün değil mi kızların üstüne nasıl gelmişler?
He, evet.
Sana da böyle yapıyorlar ya.
Benim de
Bir de ne yapmışlar biliyor musun? Seni hani oğlun istedi de savcılıktan seni akıl hastanesi raporu istediler ya.
onu da söyleyeceğim, onu da söyleyeceğim.
Onu anlatacağız şimdi. Evet. Kızlarımızdan da aynı raporu istiyorlar.
Ya işte, istesin korkmasınlar, gitsinler.
Mahalleli istiyor bu sefer.